Köyde kaldığımız yıllar işte çocukluğumuz annem babamla beraber, kardeşlerim. Daha sonra köydeki işler işte herkesin yaptığı gibi reçberlik, çobancılık, sap saman, yokluk zamanlar tabii. Ee, elli yıldan bu tarafı hatırlıyorum. Yani elli yılında yedi yaşındaydım. Oradan bu tarafı hatırlıyorum. Tabiri caizse yokluk zamanlardı. Şimdi evlenme işi aynı köylüydük ama e, hanım gurbette yaşadığı için yazları geliyordu. Çok iyi de tanımıyordum. Ama annem derdi ki ya işte bize uyar yani tabiri caizse ben beğendim, sen de benim beğendiğimi sen de beğenirsin. Böyle istedi filan. Daha askere gitmemiştim. Ee, sonra kayınpeder verici oldu. Kayınvalide biraz serin durdu falan. Derken tam biz de askere gideceğiz. Kız kardeşimin düğünü var. on beş gün var. on beş gün sonra askere gideceğiz. Yani günümüz belli. Ağustos'un ikisinde askere gittik. on beş gün geriye doğru. Biz düğüne başlayacağımız sırada Ee, kayınvalide de razı olmuş. Demiş bizimkine ki tamam git sen. Daha hani zaman kalmadı. Öylelikle ben çarşıya gitmiştim. Geldim baktım bizimki evde. Yani evlendiğimiz güne kadar doğru dürüst görmedik. Annemin beğendiği gibi razı olduk. elli yedi sene oldu. elli yedi sene. Bir gün şuradan kalk şuraya otur demedik. Biraz daha büyüyünce, çalışmaya başlayınca gurbete gittik. Karadeniz'de fındık fabrikalarında askere gidene kadar çalıştım. Daha sonra iki Ağustos bin dokuz yüz altmış üçte Çanakkale yüz on altı Jandarma Alayı'na asker oldum. Daha sonra askerliği bitirdik. İki yıl gibi bir süre. O zaman askerlik jandarma iki buçuk sene, Bahriye üç sene yani otuz altı ay, jandarma otuz aydı. Hatırımda kaldığına göre adamın ismini de unutmuyorum. Allah rahmet etsin, ölmüştür. Şefik İnan, Çanakkale milletvekili bir yasa teklifi verdi. Dedi ki ya bana yasaya göre bu adil değil. Birisi üç sene askerlik yapıyor, birisi iki sene, biri iki buçuk sene. Kanun kabul edildi. İlk biz terhis olduk yirmi dört aydan. Yani Bahriyeliler üç sene yapıyordu. Karadenizliler deniz kenarında olduğu için, yüzme bildiği için Bahriyeli oluyordu. Deniz görmeyenler başka asker oluyordu. Terhis olandan sonra iki yıl Karadeniz'de çalıştım. Daha sonra İstanbul'a geldim, Kavacık'a. Abim buradaydı. Abimin yanına tabiri caizse Burada diye geldik. Burada kuş uçmaz, kervan geçmezdi Kavacık. Benim bildiğim kadarıyla mesela yol yok, terkos yok, elektrik yok. Ee, otuz hane kadar vardı tahminen. Akşam herkes birbirini tanıyordu. Ee, sonraları bir gecekondu yaptım. İki oda. Tuvalet dışarıda. Bir kuyu var, abimin kuyusu. Oradan tenekeyle su çekerdik. Ee, böylelikle yetmiş üç yılına kadar buralarda inşaatlarda inşaat yaptım. Çocukların bir tanesi altmış yedi doğumlu büyüğü, küçüğü de yetmiş beş doğumlu. Ee, bunların doğumları ikisi de evde oldu. Yani hastanede olan yok. Evde doğum yaptı hanım. Ee, çünkü o zamanlar bu ebelik hastanelik gelişmemişti. yetmiş iki yılında Hasan Yavuz Camisi'ni başladık. Temelini attık. Ben alt kısmın sıvalarını ben yaptım. Hasan Hocam mekanı cennet olsun, bir tahtadan cami yapmıştık. Orada namaz kıldırıyordu. Ben de sıvalar yapıyordum. Haki Güngör abimiz, o da geliyordu, yardım ediyordu cami. Yani gönüllü çalışıyorduk. Sonra yetmiş üçte ben Almanya'ya gittim. Dört buçuk sene Almanya'da kaldım. İşlerimiz, çalışmamız, paramız Türkiye'ye nazaran çok iyiydi. Yani Türkiye o dönemlerde tabiri caizse Uganda kadar gerideydi, geriydi yani. Gelişmemişti. Açlık, yokluk, işsizlik vardı. Daha sonraları oraya dayanamadım gurbete. Almanlar bizi çok böyle hor görüyorlardı.
Yani tabiri caizse bizi Kasımpaşalı gözüne görüyorlardı böyle filan. Biz dayanamadık buna. Ben dört buçuk sene sonra işi bıraktım. Şefe dedim ki ben Türkiye'ye gidiyorum. Dedi bana ki ya sen hem iyi çalışıyorsun hem iyi dil biliyorsun. Kursa da gitmiştim. Beni göndermek istemedi. Ben, ben de baktı ki gideceğim. Bana dedi ki sana Türkiye'de iş vereyim dedi. Ver dedim. Boğaz Köprüsü'nü şimdiki adıyla on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü yapan Hochtief'te çalıştım. Ben şimdi Beykoz tabii ki tabiri caizse İstanbul'un oksijen damarı. Yani buradan başlıyorsun ta Karasu'ya kadar bilmem nerelere kadar orman gidiyor. Her taraf orman. Yani Beykoz olmasa tabiri caizse İstanbul'da nefes alacak yer kalmaz. Tabii ki her şey değişince Kavacık da değişti. Ee, köyler de değişti. Biz ilk yıllarda işte Çavuşbaşı'nın at arabalarıyla odun gelirdi. Burada işte bir gece kondum vardı dediğim gibi. Ona bir doğrama yaptırdım. Elektrik sadece sahilden geçiyordu. beş on gün ne getirmeye vesait bulabildik, ne de takacak elektrik var, ne de bir şey var. Sonra gittik rahmetli Sütçü Ahmet dayının hayvanına yükledim o doğramaları kapı pencere. Getirip taktım. Taktık onları. Odanın birisini sıvatabildik, sıvayabildik. Öbürünü sıvayamadık. Öyle oturduk bir zaman. Şimdi Kavacık elli iki yılında parsellendiğini abim anlatırdı. İlk arsa alanlardan da abim. Hatta Haki Güngör abimiz derdi ki biz bir pazar günü dediler ki bize Kavacık diye bir yer varmış, orada arsalar satılırmış. Gidelim bir bakalım dediler bize derdi. otuz kişi buraya geldik pazar günü Karakaşlı'dan. otuz kişi altmış arsa aldık derdi bir pazar günü. Nasıl aldık? bir lira vermedik. Senet imzaladık. İşte üç liraya Çukur Mahalle satılmış. Bizim, bize anlatılanlara göre beş liraya veya on lira bile değil buralar satılmış yani köprüden bu taraf.
Şimdi şöyle diyeyim, bizim örfümüzde, adetimizde anaya babaya saygı çok büyük, çok büyük. Hani tabiri caizse anaların ayağının altı öpülür. Cennet anaların ayağının altında. Benim rahmetli annem bir kaza geçirdi, yatalık oldu. Tabiri caizse böyle alt kısma gelen yerleri yara oldu. Ne ablam rahmetli bakabildi, yapabildi, ne bizim hanım içi dayanabildi. Ben her sabah yokluk zamanımızda kalkardım. Bir tüp merhem, bir tüp oksijen suyu. Namazdan sonra bir saat onu e, şey yapar, pansuman yapardım. Rahmetli anacığızım bana çok dua etti. Yani oğlum, duası aynen böyleydi. Oğlum Allah göğden yağdırsın derdi. Fakat öyle oldu ki ben sadece anamın duasından biliyorum. Bizimki göğden yağma değil, bir de yerden fışkırma oldu. Tabiri caizse. İşte geldiğimiz yer belli. Onun için böyle bir insanın sözüne güvenemezsen neyine güveneceksin? Yani sözüne bence çok dikkat etmeler lazım. Bir yere gelmek istiyorlarsa bir çalışkan, iki dürüst, anaya babaya saygı, başka türlü bir yerlere gelmenin imkanı yok. Bir de cömertlik. Cömertliği de elden bırakmayacaksın. Çünkü sen bir verirsin, Allah sana on verir, hatta yüz verir, yedi yüze kadar hadis var.